Merhaba futbol tutkunları. Bugün sizlerle çok önemli bir meseleyi ele alacağız. Türkiye futbolunda şiddet. Bu konu futbolun güzelliklerini gölgeleyen ve hepimizin çözüm bulması gereken bir sorun. Maalesef bu, hepimizin yüzleşmesi gereken bir gerçek. Peki, bu soruna karşı neler yapabiliriz? Gelin hep beraber çözüm yollarını arayalım ve futbolu daha güvenli, daha keyifli hale getirelim. Öncelikle şunu aklımızdan çıkarmayalım. Futbol bir oyundur. Bu oyunun amacı, insanları bir araya getirmek, eğlendirmek, heyecan dolu anlar yaşatmaktır. Şiddet ise bu güzel oyunun ruhunu zedeler, tadını kaçırır. Peki, şiddeti nasıl engelleyebiliriz? İlk adım, eğitim. Futbol kültürümüzü yeniden şekillendirmemiz şart. Taraftarlarımıza ve genç futbol severlere şiddetin zararlarını anlatmalı, bunun yerine sportmenlik ruhunu aşılamalıyız. Okullarda, kulüplerde seminerler ve atölyeler düzenleyerek şiddetin olumsuz etkilerini vurgulamalıyız. Eğitim, genç nesillerin bilinçlenmesi ve daha sağduyulu taraftarlar yetiştirilmesi için en önemli araçtır. Unutmayın, bilinçli taraftarlar, bilinçli bir toplum yaratır. İkinci adım, iletişim. Taraftarlar arasında sağlıklı bir iletişim ortamı oluşturmalıyız. Sosyal medyada bile saygılı bir dil kullanmak, tartışmaları kavgaya dönüştürmeden çözmek büyük önem taşıyor. Dostça bir rekabet, düşmanlıktan her zaman daha iyidir. Üçüncü adım, güvenlik önlemleri. Stadyumlarda ve maç öncesi güvenliği artırmalıyız. Fakat bu önlemler taraftarları rahatsız etmek yerine onları koruyacak şekilde olmalı. Herkesin hakkı, güvenli bir ortamda maç izlemektir. Güvenlik önlemleri taraftarların maç keyfini kaçırmadan onları koruyacak şekilde düzenlenmelidir. Ve son olarak, vizyon. Geleceğe dair ortak bir vizyonumuz olmalı. Şiddetten arınmış, barış dolu bir futbol dünyası için tüm futbol severlerin el ele vermesi gerekiyor. Bu vizyonu gerçeğe dönüştürmek için hep birlikte çalışmalıyız. Unutmayın, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Futbolun güzelliklerini yaşamak ve yaşatmak için hep birlikte hareket edelim. Şiddetsiz, barış dolu bir futbol dünyası için el ele verelim. Futbolun birleştirici gücünü kullanarak daha güzel bir gelecek inşa edebiliriz. Dostça bir rekabet, düşmanlıktan her zaman daha iyidir. Şiddeti durdurmak bizim elimizde. Vizyon kataloğuna abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızla bize katılın. Görüşmek üzere sevgili futbol severler. Birlikte daha güzel bir futbol dünyası yaratabilme ümidiyle hoşça kalın.